Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. E, Trabzonspor'da son bir haftada çok çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Son olarak Trabzonspor'da Abdullah Avcı, teknik direktör Abdullah Avcı istifa ettiğini açıkladı. E, tabii ki Ahmet Ağaoğlu'nun da görevi bıraktığını biliyoruz ve haliyle Trabzonspor'da gerçekten son derece kritik günler yaşanıyor. E, Trabzonspor muhabirimiz Nurgül Günaydın bize Trabzon'daki bu son gelişmeleri anlatacak ve yorumlayacak. Nurgül abla merhabalar, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Senin de söylediğin gibi oldukça hareketli ve yoğun bir dönem geçiriyoruz gerçekten. Sabahtan akşama kadar gerçekten çok ilginç gelişmeler.
Evet.
E, hızlı hızlı bir e, süreç yaşıyoruz şu anda Trabzonspor adına.
Evet, e, özellikle son bu yirmi dört saatte yaşananlardan başlamak istiyorum ben e, Nurgül Günaydın.
Hı hı.
Son olarak Abdullah Avcı'nın istifası e, gündeme geldi.
Hı hı.
Trabzonspor Kulübü bu istifayı kabul etti mi? Bundan sonraki süreçte teknik adamlık konusunda neler yaşanacak? Trabzonspor bu noktaya nasıl bir çözüm bulacak? Dilersen bugünden başlayalım Nurgül Günaydın.
Evet, bugünden başlayalım. Aslında e, bugün hemen öncesinde çok kısa parantez e, biliyorsunuz Ahmet Ağaoğlu'nun istifasıyla E, Trabzonspor'da bir anda gözler Ertuğrul Doğan'a, as başkana döndü. Çünkü e, Trabzonspor tüzüğüne eklenen maddede, madde gereği biliyorsunuz belki de e, başkanın istifası halinde yani başkanlık görevini as başkan yürütür diye e, geçiyor ve e, as başkan Ertuğrul Doğan da başkan e, kongreye kadar, olağan genel e, kongreye kadar başkan olarak e, süreci sürdürecek. E, nitekim Ümraniye Spor maçında da zaten başkan gibi e, taraftarlar tarafından karşılandı. Süreç şu anda e, Ertuğrul Doğan'ın tek aday olacak mı olmayacak mı ona e, tam kanalize olmuşken e, bir anda bugün, aslında dün, bugün de değil de dün e, Abdullah Avcı'nın istifa edeceği yönünde e, bazı duyumlar vardı açıkçası. Bize de gelmişti bu duyumlar. Hatta dün akşam saatlerinde bana da gelmişti. Ancak çok fazla ihtimal veremedik. E, çünkü e, şunu çok açıklıkla söylemek gerekirse Abdullah Avcı'yı Trabzonspor'a getiren isimlerin başında Ertuğrul Doğan ve eski as başkan Mehmet Yiğit Alp geliyordu. O yüzden Ertuğrul Doğan'ın e, zaman zaman e, Ahmet Ağaoğlu'yla e, bazı çıkışlar ya da işte e, Abdullah Avcı'ya karşı işte e, kamuoyunda yer alan bazı söylemlere karşı yani Ertuğrul Doğan her dönem e, Abdullah Avcı'yı tutmuştur. Yani e, onu takımda en çok isteyen isim olduğu da biliniyordu. O yüzden bize çok açıkçası dün akşam gelen bu haber hani çok inandırıcı gelmedi. Hatta e, şu anda Trabzonspor'un gündemi e, yeni başkan e, ya da genel kurul, kongre olacak e, diyerek öyle geçtik. E, ama tabii sabah saatlerinde yine hareketlilik yaşandı ve e, zaten dün ve bugün takım izinliydi. Abdullah Avcı da İstanbul'da, Ertuğrul Doğan da İstanbul'da yaşıyor zaten biliyorsunuz. Sanıyorum e, iki gündür bir görüşme yapıyorlar.
Önce istifasını sunduğu ancak Ertuğrul Doğan'ın bunu kabul etmediği ilk gelen bilgiler arasında, dediğim gibi gerçekten ikili ilişkileri çok iyi Abdullah Avcı'nın ve Ertuğrul Doğan'ın. Ancak e, Avcı'nın özellikle yeni oluşacak yönetimin önünü açma adına tek e, istifa kararında e, kararlı olması e, ve sonrasında gelen açıklama e, net olarak tabloyu ortaya koydu. E, şu anda bundan sonrası nasıl olacak? E, zaten aslında Abdullah Avcı'nın istifasına baktığımız zaman, istifa açıklamasına baktığımız zaman hani e, taraftarı belki de en çok ya da işte camiayı en çok e, onure eden kısmı ekonomik anlamda e, bir e, talepte bulunmaması. E, çünkü biliyorsunuz e, kısa bir süre önce Abdullah Avcı ile üç yıllık daha sözleşme imzalanmıştı. E, zaten burada Ertuğrul Doğan e, yine e, yapmıştı. Onu da Abdullah Avcı açıklamıştı. üç yıllık sözleşmenin bedeli de nereden baksanız e, yirmi beş milyon T L'den yetmiş beş milyon, hatta e, diğer bonuslarla birlikte yüz milyon T L'ye varan bir e, alacağı oluşacaktı eğer yönetim tarafından yollar ayrılsaydı. E, tek taraflı da olsa Abdullah Avcı hiçbir beklentisinin olmadığını, bir talebinde olmadığını söyledi. Bu istifa açıklamasında da bunu belirtti. E şimdi ne olacak? E, bugün gerçekten bu anlamda biz de e, yoğun bir telefon trafiğine girdik. Sorduk. E, yardımcı hoca Orhan Ak, biliyorsunuz ilk akla gelen acaba Orhan Ak'la mı? Adana Demirspor maçı var. Önemli bir maç Trabzonspor'un e, bu hafta sonu oynayacağı. Acaba e, bu maça e, kiminle çıkacak? İşte e, sosyal medyada özellikle bazı hoca isimleri zikrediliyor. E, İlhan Palut, Sergen Yalçın isimleri çok sıkça e, yazılmaya başlandı. Bana göre bunları konuşmak için e, biraz erken. E, öncelikle şunu söyleyelim. Çünkü Trabzonspor'un önünde bir kongre var biliyorsunuz. E, kongre tarihi gelmeden, yani kongre gerçekleşmeden hiçbir hoca bana göre de e, böyle bir riski göze almaz. Yani hani Sergen Yalçın ya da İlhan Palut üzerinden sadece söylemiyorum. Farklı bir isim de olabilir. E, yani yönetimi henüz netleşmeyen, belli olmayan bir kulüpte e, bugün gelip de e, çalışacağını çok ihtimal vermiyorum. O yüzden yaklaşık yirmi gün sonra gerçekleşecek olan genel kurulu bekleyeceklerdi. Ama şu yapılır. Mutlaka işte Ertuğrul Doğan aday, adaylığını da açıkladı zaten. Kendisi çalışmak istediği ya da çalışabileceği hocalarla ön görüşmeleri yapabilir ve imzalar e, kongre sonrasında atılabilir. İşte takım başına kongre sonrasında getirilebilir. Ama şu an itibarıyla Adana Demirspor maçına kadar bir hocayla anlaşılıp da bir hocanın takım başına gelmesi aslında beklen, beklenmemeli. Mantık olarak da baktığımız zaman bu böyle. E, ama tabii e, Sergen Yalçın'la ciddi anlamda görüşüldüğü, hatta İlhan Palut'la da görüşüldüğü ve İlhan Palut'a da e, Sergen Yalçın olmazsa hocam seninle e, mutlaka masaya oturacağız dendiği de e, ciddi iddialar arasında. E, ben e, şöyle düşünüyorum, aslında önemli bir detay daha var.
Abdullah Avcı yarın Trabzon'a geliyor. E, ekibiyle de henüz e, sanıyorum çok detayları konuşmadı. E, bizim edindiğimiz, ben bugün e, özellikle dediğim gibi birkaç telefon trafiği yaptım. E, şöyle bir şey olacak sanırım. E, yönet yardımcılarıyla, diğer e, teknik ekibiyle bir araya gelecek, oturacak, konuşacak e, ve yarın vedalaşma olacak. Ancak Orhan Ak e, yardımcı hoca, e, yani takımın başında kalması en muhtemel isim. Ama tabii o da Avcı ile birlikte geldi. Hani birlikte geldik, birlikte gideceğiz mantığı var, mantığı var ama hani eğer Abdullah Avcı kendisi hocam sen kal takımı kongreye kadar götür, e, yeni bir hoca gelene kadar öyle bir e, telkinde ya da öyle bir ifadede e, bulunursa da Orhan Ak'ın bunu kabul edeceğini düşünüyorum ben.
Evet, onun ekibinin parçası.
E, kaldı ki Orhan Ak zaten Trabzonlu, e, biliyorsunuz belki. Yani, yani bunu e, seve seve de yapacaktır. Çünkü kendi şehrine, kendi şehrinin takımına hizmet etmek e, onun için de önemli. Ama dediğim gibi Abdullah Avcı tarafından böyle bir talep gelirse Orhan Ak e, kongreye kadar, e, sonrasında oluşacak tabloya kadar takım başında kalacaktır. Ama tabii diğer senaryolarda işte altyapıdan hocalar e, düşünülebilir. Yani keza öyle olacaktır diye düşünüyorum. Bundan sonrası zaten e, ard arda gelen bu gelişmelerin ardından şimdi gözler kongreye çevrildi. Şimdi biz tekrar e, gündemimize yoğunlaştık. Nedir bizim gündemimiz? E, Ertuğrul Doğan e, adaylığını açıkladı ve e, uzunca da bir açıklama yaptı. Aslında geçen süreci özetledi. E, neler yapabildiklerini, neler, ne, nelerde yapamadıklarını ya da işte bu yılki, bu sezonki süreci anlattı. Ve orada tabii kendisinin de önemli bir e, detay var. E, başarısızlıkta kendisinin de tabii e, sorumlu olduğunu, bunu da üzerine aldığını ifade etti. E, şimdi Ertuğrul Doğan aday e, ama Trabzonspor'da şöyle de bir sorun var. Ekonomik anlamda gerçekten önemli bir e, tablo var önünde. Sıkıntılı bir süreç var. Çünkü e, futbolcu alacakları, banka ödemeleri Mart ayı içinde oldukça yüklü. Hani hep deriz ya Mart ayı dert ayı diye, gerçekten Trabzonspor içinde Mart ayı e, dert ayı olacak gibi duruyor.
Evet, evet.
E, zaten e, kamuoyuna da yansıdı. Bazı yabancı futbolcular özellikle kulübe alacaklarından dolayı ihtar çektiler. En son e, benim hani e, yanlış hatırlamıyorsam Larsen ve Perez, evet Larsen ve Perez'in de e, bu anlamda kulübe ihtar çektiği ve Ertuğrul Doğan'ın da e, bunları e, ödemelerini yaparak ihtarı durdurduğu yönünde e, bir bilgi e, edindik bugün içinde. Geçtiğimiz hafta içinde de zaten e, yine iki üç tane daha futbolcunun kulübe ihtar gönderdiğini öğrendik ki bunlar gerçekten e, geçtiğimiz yıl Trabzonspor'uyla bu sezonun Trabzonspor arasına baktığımız zaman gerçekten çok büyük fark. Neler oldu, neler yaşandı, neden buraya gelindi, bu tablo neden oluştu? E, gerçekten hem üzüntü verici hem düşündürücü bir tablo diye nitelendirebiliriz. E, Yani az önce de söylediğim gibi Ertuğrul Doğan aday ama tabii yirmi günlük bir süreç var. Ahmet Ağaoğlu istifasını sundu. E, şu da konuşuluyor. E, Ahmet Ağaoğlu evet istifa etti ama iki gün zaten telefonları kapalıydı, hiç ulaşılamıyordu kendisine. E, bu anlamda bir sessizliğe büründü diyebiliriz. E, sonra şöyle bir iddia atıldı ortaya. Ahmet Ağaoğlu da aday olacak, güçlü bir ekip kurabilmek adına arayışları var. Özellikle Trabzonspor'u içinde bulunduğu bu ekonomik sıkıntıdan, kötü mali tablodan çıkarabilmek adına güçlü bir ekip oluşturmak istiyor diye bunu bazı arkadaşlarımız da yazdı. Gazeteci arkadaşlarımız da paylaşımda bulundu. Hatta bize de birkaç telefon bu anlamda geldi diyebilirim. Çok net bilgi adına bize söylenenleri söylüyorum. Ama en önemlisi belki de Trabzonspor'un stat e, sponsorluğunun henüz netleşmemiş olması. Belki stat sponsorluğu netleşmiş olsaydı, yani o konuda bir anlaşmaya varılmış olsaydı Abdullah, yani Ahmet Ağaoğlu da bugün istifa etmeyecekti. Çünkü yani e, kulübün gelir anlamında en büyük bölümünü teşkil ediyor sponsorluk stat ismi. Bugüne kadar da bunun e, gerçekleşmemiş olması e, bir eksi olarak e, geldi, bugüne kadar getirdi kulübü. Çünkü yani baktığımız zaman yayıncı gelirleri siz de çok iyi biliyorsunuz. Yayıncı gelirleri oldukça düştü. Zaten deprem felaketinden sonra da T F F her kulübün, özellikle büyük kulüplerin yayın gelirlerinden deprem bölgesine aktarılmak üzere fedakarlık istedi.
Evet.
Kaldı ki zaten yayıncı kuruluşta yıllardır pazarlık üzerine pazarlık yapılıyor. İşte öde, ödenecek miktar üzerinden yeniden indirime gidilmesi isteniyor. E, ne kalıyor elde? Sadece bir e, maç gelirleriyle yani ürün satışları ki e, geçtiğimiz yıldan çok uzak bir tabloda Trabzonspor şu anda, o anlamda da yani gelirler gerçekten çok düştü. E, dediğim gibi stat sponsorluğu da olmayınca ekonomik anlamda e, bir çıkmaza girdi. E, şimdi kulübü bu anlamda bu çıkmazdan kurtaracak ekip hazırlığı var aday olacak isimlerde. Ertuğrul Doğan e, kulübe bugüne kadar gerçekten e, önemli destekler sağladı. Tıpkı Ahmet Ağaoğlu gibi Ahmet Ağaoğlu da gerçekten kendi şahsi kendisi olarak da gerçekten çok önemli destekler sağladı. Yönetimden bu anlamda çok fazla destek veren isimler çıkmadı. Yani açık konuşmak gerekirse e, Trabzonspor yönetiminde e, bir elin parmaklarını, e, hatta bir elin gerçekten yani beş parmaktan belki üç tanesini sayabiliriz. Kulübe ekonomik olarak destek sağlayan Başkan Ahmet Ağaoğlu, Ertuğrul Doğan ve e, Şemsettin Hancı isimli İstanbul'da yaşayan iş insanı, e, kulübe ekonomik anlamda destek sağlayan üç isim. E, diğer isimlerden çok fazla ekonomik olarak destek gelmedi. Yani katkı olmadı. E, bu şekilde de süreç çok zor ilerledi. E, tabii bazen Ahmet Ağaoğlu'nun üzerine çok fazla yük bindi. Bazen Ertuğrul Doğan'ın üzerine çok yük bindi. Ama e, Ertuğrul Doğan da bundan sonrası için e, başkanlığa aday olduğunu açıkladı. E, verici, hani tırnak içinde söylüyorum, ben e, kulübe sürekli e, bu şekilde katkı koyacaksam başkan e, olarak e, bunu yapmak istiyorum e, dercesine de e, adaylığını açıkladı. Bekleyip göreceğiz. E, yirmi gün var. E, çabuk geçiyor zaman biliyorsunuz. Bu hafta sonu Adana Demirspor maçı var. Sonrasında e, Gaziantep'le e, deplasmanda oynayacaktı Trabzonspor, biliyorsunuz Gaziantep e, ligden çekildiği için bay geçecek e, sonraki haftayı ve bir sonraki haftada Kasımpaşa'yla deplasmanda. E, o, o sürece kadar zaten kongrede e, tarihde gelmiş olacak. E, ve burada gözler dediğim gibi aday listelerine, adaylara ya da adaya e, çevrilecek. Sadece Ertuğrul Doğan mı yoksa başka bir isim çıkar mı, ama ben çok fazla ihtimal vermiyorum bu tablo. Çünkü gerçekten e, zor bir tablo ve gelecek olan yönetimde bir buçuk yıllığına gelecek. Bir buçuk yıllığına da yani kimse kalkıp bana göre, yani bu benim kendi düşüncem, e, bir buçuk yıllık görev yapmak için e, bu kadar ağır bir tablonun altına girmek istemez. Bu biraz gerçekten fedakarlık isteyen bir görev olacak. O yüzden dediğim gibi biz de merakla bekliyoruz.
Evet, e, işin yönetim tarafını çok güzel özetledin Nurgül Günaydın. Tabii e, ben Abdullah Avcı özelinde de bir sorunun cevabını merak ediyorum. E, Ocak ayında yönetimle e, tekrar bir masaya oturmuştu.
Hı hı.
Yine buna benzer bir kriz vardı. E, bir balkon konuşması yapmıştı Abdullah Avcı ve mücadele edeceğiz, devam edeceğiz dedi.
Evet.
Bu aradan geçen bir, bir buçuk aylık süreçte Avcı Hoca'nın istifa etmesinin e, en büyük sebeplerinden biri tabii ki sportif e, açıdan kötü gidiş, giden bir Trabzonspor mu?
Hı hı.
Yoksa e, saha sonuçları dışında da bazı etkenler hocanın istifa etmesine mi neden oldu? Bu konuyla alakalı neler diyebilirsiniz?
Aslında bu da çok e, yoruma açık bir e, soru diyebilirim. Yani o süreçte evet, Balkan konuşmasını çok iyi siz de hatırlıyorsunuz. O süreçte e, kötü bir gidişat vardı. Tıpkı e, bugünkü gibi, yani şu anda da öyle. Yani e, Ümraniye maçı, ben hatta şunu söyledim. Keşke şey olmasaydı, yani Ümraniye maçında Trabzonspor mağlup olmasaydı da e, hani rekorlarıyla beraber bırakmış olsaydı. Çünkü e, biliyorsunuz iç sahada yenilmiyor Trabzonspor. E, ve Ümraniye maçıyla bu unvanını da kaybetti.
Evet.
E, gerçekten kötü futbol, sadece kötü sonuçlar değil, Trabzonspor kötü futbol oynuyordu. Yani e, Trabzonspor taraftarı, Trabzon insanı futbolu çok iyi biliyor. Gerçekten e, çocuğundan tutun yaşlısına kadar. Yani ben kendi anneme de her zaman örnek veriyorum. Yani siz üç bir yendiğiniz zaman sahanızda, ben eve geldiğim zaman bana diyor ki o bir golü niye yediniz diyor mesela. O yüzden diyorum bizim taraftarımız yani inanılmaz.
Evet, çok tutkulu bir şehir zaten Trabzonspor konusunda.
Yani hani üç bir yendiğinize bakmaz, şunu söyler. E, o bir golü yemeseydiniz olmazdı diyor, değil mi?
Evet.
Yani böyle eksik kalırdı. E, şöyle e, Trabzon insanı dediğim gibi futbolu gerçekten çok iyi biliyor. O yüzden kötü futboldan hiç hoşlanmıyor. Yani takım yenilebilir diyor.
E, mağlup olabilir ama kötü futbolla yenilmesi daha çok e, tepkisini çekiyor. E, ve son yıllarda taraftar da artık sosyal medyadan çok inanılmaz etkileşimde bulunuyorlar. Yani e, çok kendileri de çok iyi biliyor e, takip edildiklerini. E, oynanan kötü futbol sonrası sizi şampiyon da yapmış olsa hocaya karşı tolerans ne yazık ki giderek azalıyor. Ve bunu Abdullah Avcı ile yaşadık. E, haftalardır Abdullah Avcı'nın istifasını isteyen taraftarlar sosyal medyadan taglar açtılar, paylaşımlarda bulundular. Hani bugün belki ortam biraz daha duygusal, Abdullah Avcı ile fotoğraflar yayınlanıyor şu anda, teşekkürler ediliyor işte o şampiyonluk kupaları ama yani geldiğimiz süreçte haftalardır dediğim gibi hatta bize de çok sitem ediliyor. Gazetecisiniz, neden hocaya şu soruyu sormuyorsunuz? Neden hoca futbol oynatmıyor? Neden hocaya işte bu kötü gidişattan sonra istifa etmediğini sormuyorsunuz? Yani biz de çok tepki aldık bu süreçte. Dediğim gibi yani fut-, taraftarın en çok muzdarip olduğu konu ta-, takım gerçekten iyi futbol oynamıyor. Yani e, takımın, taraftarın beklentisi çok yüksek bu anlamda. Evet, geçtiğimiz yıl şampiyon olan bir takım vardı ve bu Abdullah Avcı ile geldi ama e, son geçtiğimiz yılın sezonun son on haftasından itibaren Trabzonspor'un kötü futbolu başlamıştı aslında hatırlarsak. O yüzden e, geçtiğimiz sezonun son on haftasından bugüne kadar süre gelen bir e, süreçti bu. Ve en son geçtiğimiz hafta Ümraniye maçında ilk defa e, Abdullah Avcı gelene kadar yüz on altı maç Trabzonspor'la yüz on altı maç maçın yani yüz on altıncısında ilk defa istifa sesleri statta yükseldi Akdeniz Stadında ve yani biz de bunu tarihi bir not düştük hatta o günü e, şaşırdık açıkçası.
Evet.
Önce cılız bir taraftar e, topluluğu ve ardından bütün hemen hemen bütün stada yayılan bir tezahürattı. Tabii buna karşı tepki gösteren farklı taraftar grupları da vardı. Protesto eden taraftarları da protesto eden diğer taraftarlar, çünkü onlar da Avcı'ya sahip çıkmıştı. Ama e, nihayetinde ilk defa Abdullah Avcı istifaya çağrıldı. O süreçte e, yani Ahmet Ağaoğlu'yla da konuşmuştuk biz, başkanla da o konuyu konuşmuştuk. Biz hocamızla şu anda yolu ayırmayı kesinlikle düşünmüyoruz demişti. Hatta e, şunu da söyleyeyim FutbolArena ekranlardan, Ahmet Ağaoğlu biraz sitem de etmişti o dönem Abdullah Avcı'ya açıklamalarından dolayı, maç sonrası açıklamalarından dolayı, yani e, işte bırakacağı yönde verdiği sinyal e, bu anlamda yani bizimle konuş sonrasında e, bu açıklamaları yap dercesine. E, aslında bugünlere gebeydi o günler. Hani deriz ya, diş sallandığı zaman o dişin yani bir daha e, geri dönüşü yok, o diş e, çekilecek diye. Nitekim o günlerden e, bugünlere gelinmesinin süreci hazırlandı. Ha bugün e, şöyle bir senaryo da var aslında.
Orhun, onu söyleyeyim. E, hatta çok ilginç bir görüşme yaptım bugün. Şunu söyledi arkadaş, e, sezon sonu da e, Ertuğrul Doğan yeniden Abdullah Avcı ile anlaşabilir yani. Bu da olabilir deyince bana çok ilginç geldi. E, atıyorum Sergen Yalçın ya da İlhan Palut, bunlar sadece bir isim örnek, anlaşırsa e, yani bu senaryo gerçekleşebilir mi? Elbette değil. E, sezon sonuna kadar yardımcı hoca ya da altyapıdan bir hocayla gidilirse, Ertuğrul Doğan'dan böyle bir hamle de gelirse şaşırmayalım deyince arkadaş gerçekten ben çok şaşırdım. Ben şaşırdım açıkçası.
Evet.
E, çünkü gidişi Abdullah Avcı'nın hani e, taraftarı da e, açıkçası taraftara da hem camiaya da bir jest oldu. Yani hem açıklaması hem yaptığı işte hiçbir e, tazminat talep etmemesi bu anlamda belki bir açık kapı bıraktı.
Evet, kötü ayrılık olmayacak öyle görünüyor.
Kötü. Evet, kötü ayrılık olmayacak ama e, dediğim gibi ortada gerçekten e, hocanın da bana göre biraz yorulduğunu düşünüyorum. E, biliyorsun FutbolArena olarak biz e, yani yıllardır hep Trabzonspor neredeyse oradayız ve ben e, bütün basın toplantılarına, maçlara gidiyorum. Orada Abdullah Avcı'nın toplantılardaki ruh halini gözlemlemeye çalışıyorum. En son sanıyorum e, Hatay maçıydı. Evet, orada soru da sormuştuk biz e, FutbolArena olarak. E, hoca o günü e, çok ilginç ifadeler kullanmıştı. Bunları yayınlarda da konuşmuştuk. Yani işte içeride e, galip geliyoruz, dışarıda e, mağlup oluyoruz. Tam galip geldikten sonra bunu taçlandırmak için deplasmanda e, galip gelmemiz gerekiyor ama yine de e, mağlup oluyoruz. Bir, yani bir oluyor, bir olmuyor. Bunun düzeleceği yok. Yani bu artık olmayacak. O gün ümidini kesmişti aslında hoca belki takım.
Evet, açıklamalarına yansımıştı evet son dönemde.
Evet.
Ben de iyi hatırlıyorum. E, umudunu kesmişti takımda.
Evet, yani o gün evet, takımdan, çünkü takımda da gerçekten e, baktığımız zaman bir Nwakaeme'nin gidişiyle takım bu hale geldiyse gerçekten bu da çok düşündürücü. Şimdi taraftar çok sitem ediyor. Neden Nwakaeme'yi gönderdiniz diye. Geçtiğimiz yıla baktığımız zaman e, Nwakaeme ve Uğurcan Çakır şampiyonlukta çok önemli kilit isimlerdi. E, Nwakaeme yok. Uğurcan Çakır da bu sezon yok. Yani eleştiri yapmak gerekiyor burada. Çünkü Uğurcan Çakır her sezon kötü başlar. Biz bunu gazeteciler olarak çok iyi biliyoruz. Çünkü yani bir iki üç hafta sonra toparlıyor. E, kötü başlar sezonu ama sonrasında toparlıyor. Ama bu sezon hiç toparlayamadı. Yani Uğurcan Çakır'ın yani geçtiğimiz sezondan çok uzak bir görüntü. E, yapılan transferler tabii eleştirilecek belki çok noktalar var. Onlar için daha uzun zaman gerekiyor ama e, çok fazla transfer yapıldı. E, ama transferler e, takıma bir türlü istenen katkıyı sağlayamadı. Yani e, yararlı olamadı. E, Trabzonspor'un istediği gibi olmadı. Yani e, Edin Visca'nın sakatlığı, e, Dorukhan Tokgöz'ün sakatlığı, tabii bunlar bir şanssızlık. Bunları da bir kenara koymak lazım aslında. Ama e, ne olursa olsun bu kadar transferden sonra takımın bu kadar e, kötü bir performans göstermesi gerçekten düşündürücü. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde yola çıkıyorsunuz ancak Konferans Ligi'nden de eleniyorsunuz. E, tabii ki taraftar da haklı olarak sitem ediyor. E, bunu da ifade ederek tribünlere kadar e, götürüyor tepkisini.
Evet.
Evet, çok güzel özetledin Nurgül abla. Son olarak ben futbolcuları merak ediyorum. Özellikle Trabzonspor'un yerli e, Türk futbolcuları kuşkusuz bu durumdan nasıl etkilendikleri de merak ediliyor. E, Uğurcan, Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı gibi e, önemli yerli oyuncuları var Trabzonspor'un. Bu süreçten nasıl etkilendiler? E, Abdullah Avcı'nın gidişi takımda nasıl bir e, yansıma yaratır? Tabii az önce de bahsettin, yani Trabzonspor'da özellikle bir hedeften kopma durumu var. Daha on iki on üç haftalık bir lig maratonundan bahsediyoruz nihayetinde.
Hı hı.
Oyunculara nasıl yansır bu durum? Ee, eğer görüştüğün, konuştuğun oyuncular varsa onlar ne düşünüyor bu süreçle alakalı? Hem sağ dışı hem sağ dışı, sağ içi.
Tabii ki mutlaka etkileneceklerdir. Hatta Uğurcan Çakır ve Dorukhan hemen paylaşımlarını yaptılar sosyal medya hesaplarından, kendilerine ait sosyal medya hesaplarından. Ee, şöyle e, hatırlıyorsan e, daha önce de yayın yapmıştık. Trabzonspor şampiyonluk öncesi e, yurt dışına kampa gitmemişti. Riva'da kamp yapmıştı. Bize takip etmiştik zaten kamp sürecini.
Evet.
Orada e, kendisiyle konuştuğumuzda da e, transferleri birebir kendisinin, yani yüzde seksenine hatta doksanına yakını kendisinin yaptığını, hani takıma transfer edilen isimlerle tek tek görüşerek onları kendi projesine, şampiyonluğa, şampiyon ol-, şampiyon olacaklarına yönelik inancını anlattığını ve bu şekilde futbolcuların çoğunu ikna ettiğini anlatmıştı. Zaten futbolcular da bize röportaj verdiği zaman aynı şeyleri söylediler. İşte biz e, Trabzon'a gelmeden önce Abdullah Avcı hocamız bizimle görüştü. E, bize buradaki projeyi anlattı. İşte Trabzonspor'un e, nasıl bir takım olduğunu, şampiyonluk e, e, idealini anlattı ve o şekilde ikna ederek çoğu futbolcuyu zaten getirmişti Trabzon'a, e, Trabzonspor. E, tabii birçok futbolcuyla birebir diyaloğu çok iyi. Hatta genç oyuncularla e, baba evlat ilişkisi var. E, ben e, zaman zaman çok yakından da gözlemledim. Antrenmanlarda baktığımız zaman Abdullah Avcı gerçekten oyuncularıyla diyaloğu çok iyi olan bir hoca. E, ama tabii e, son dönemlerde yaşanan bu başarısız tablo e, elbette hoca ile futbolcular arasında da bazı e, bazı değil mi bir biraz soğukluk e, bana göre de girdi diye düşünüyorum. Çünkü yani e, takımın bugünkü duruma gelmesindeki en önemli etkenlerden bir tanesi tabii oyuncuların bireysel alandaki performansları. Yani siz baktığınız zaman e, geçmişte Trabzonspor'un hep şunu söylüyorduk. Bireysel olarak oyuncular çok iyiler ama takım olma anlamında bir türlü o istenen tabloyu ortaya koyamıyorlar. Bu sezonda aynısı. Yani e, Hamşik'ten bir türlü yararlanamadı. E, Dorukhan'la zaten bir şey söylemiştim. E, Bakasetas e, bazen çok iyi oluyor, takımı e, sürükleyebiliyor, bazen olmuyor, bir istikrar yok. Yani futbolcularda da bireysel olarak bir istikrar yok. Yani ilk geldiği yıl ve geçen yılın en iyisi, hatta Türkiye'de e, yılın oyuncusu e, karamasına giren Vitor Hugo bu sezon hiç yok. Bireysel olarak çok düşüşte.
Evet.
E, dediğim gibi yani oyunculardaki bireysel düşüş tabii Abdullah Avcı'yı da e, olumsuz etkiledi. Hani olmuyor dediği tablonun en önemli etkenlerinden bir tanesi de bu. Yani şampiyonluk yaşanmış olan şampiyonluğun verdiği bir e, do- doymuşluk mu dersiniz ya da e, bilmiyorum takımdaki e, değişim mi dersiniz? Tabii bunun neticesi
Mental çöküş diyebiliriz aslında. Yani takım bir hedefe ulaştı.
yani mental çöküş.
O hedeften sonra da e, yani acaba şimdiki hedefimiz nedir?
Evet.
O hedef kayması ya da hedef şaşması gibi bir şey yaşadı bence Trabzonspor. Bu durumda hocanın, yönetimin, şehrin futbola odaklanmasının biraz önüne geçti gibi geliyor bana.
Mutlaka. Yani evet öyle oldu. Hatta e, Abdullah Avcı her e, mağlubiyetin ardından şöyle bir açıklama yaptı. İşte e, Şampiyonlar Ligi'nden evle- elendikten sonra işte e, UEFA Avrupa e, Kupası'nda hedef koyduk. Ondan sonra oradan elendik. Konferans Ligi'nde hedefimiz işte ilk on altıya kalmak. E, Konferans Ligi'nden ne yazık ki Basel'deydik biz de. Gerçekten çok üzücü bir e, gündü o günü ve e, o günün basın toplantısında, o günün sonundaki basın toplantısında da Abdullah Avcı'nın e, önümüzde Türkiye Kupası gibi çok önemli bir hedef var sözleri bana göre çok büyük şanssızlık. Çünkü dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nden geldiniz. Önünüze hedef olarak Ziraat Türkiye Kupası. Tabii ki Türkiye Kupası çok önemli Avrupa'ya gidebilme adına. Çünkü hani o yoksa mutlaka bir şey olmalı yani. Çünkü büyük kulüp Trabzonspor. Ama Şampiyonlar Ligi'nden geldik. Hedef olarak önümüze Türkiye Kupası'nı koyduk. Umarım Türkiye Kupası'nda da Trabzonspor yani geçtiğimiz yılda yakaladığı başarıyı yakalar. Çünkü Avrupa'ya gidebilmenin tek yolu bu kaldı gibi görünüyor. Ligde de oldukça zorlu maçlar bana göre bu saatten sonra başlıyor. Çünkü artık küme düşecekler ve yukarıda zirveye oynayacak olan takımlar arasında daha kıyasıya bir yarış olacak. O yüzden Trabzonspor'da da hedef e, bu sezon sanıyorum Türkiye Kupası ama tabii süreç ne kadar etkileyecek takımı, e, futbolcular nasıl etkilenecek onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yarınki e, vedalaşmadan sonra da e, tablo biraz daha netleşir diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler e, Nurgül abla. Trabzonspor'da gerçekten yeni dönemin nasıl bir şekilde gelişeceğini hepimiz merakla bekliyoruz, göreceğiz diyelim. Eklemek istediğim başka bir şey yoksa programı burada noktalayalım Nurgül abla.
Evet. Yani e, bize de gerçekten çok e, yoğun bir dönem bekliyor. Dediğim gibi kongre öncesinde e, şu anda tabii gözler e, yarınki ilk e, vedalaşmanın ardından hemen Ertuğrul Doğan'ın liste çalışmaları var. E, acaba başka bir aday çıkacak mı? E, sonrası zaten daha kolay olacak.
Evet.
E, dediğim gibi önce e, yarınki veda ve ardından kongre sürecini birlikte takip edeceğiz. Futbol Arena'dan da aktaracağız.
Çok teşekkürler. Ee, sana ve meslektaşlarına da bu süreçte kolaylıklar diliyorum. Trabzonspor'u umarım daha güzel günler bekler diyelim. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.